Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Osmaniye'den seslenmeye devam ediyoruz. Kendi sektöründe, tatlı sektöründe lider bir firmanın daha konuğu olduk. Kemal Pastanesi'ndeyiz ve yanımızda firma sahibi Abdurrahman Bey var. Merhabalar Abdurrahman Bey.
Merhaba efendim.
Abdurrahman Bey, öncelikle sizleri ve Kemal Pastanesi'ni tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermeye devam ediyorsunuz?
Evet, öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Önce bu şansı bize verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bizler 1991'den beri Kemal Pastanesi adı altında hizmet veriyoruz Osmaniye'ye.
Evet, 91 yılından beri bu sektördesiniz.
91 yılından beri, evet, hayır. Daha önce yani mesleğe atanmamız yaklaşık 38 yıl. Ama Kemal Pastanesi adı altında 91'den itibaren hizmet veriyoruz efendim.
Çok uzun yıllardır mesleki bir tecrübe var burada.
Evet, evet.
Peki biz biraz daha yakından tanımak istiyoruz Kemal Pastanesi'ni. Neler yapıyor, nasıl hizmetler sunuyorsunuz konuklarınıza?
Şimdi biz özellikle pasta konusunda ağırlık verdik Osmaniye'de bir hizmet olarak. Ben İzmir'den geldim.
Hı hı.
İzmir'de yetiştim pasta konusunda. İzmir'den geldiğimde Osmaniye pastacılık adına hiçbir şey yok. Pastacılığı biz getirdik buraya. Desek yani biraz şey olacak ama
Aynı zamanda bu konuda eğitim alınmış.
evet, tabii ki yabancı ustalarla, Fransız ustalarla çalıştık.
Hı hı.
Oradan iyi bir eğitim aldık ve Osmaniye'ye taşıdık. Kendi memleketimize, Osmaniye'mize bir hizmet verelim dedik.
Ve bu lezzetlerle tanıştırdınız ve buluşturdunuz Osmaniye halkını bir açıdan da.
Kes. Evet, evet, evet. Pastacılıkla başladık. Ondan sonra baklavacılığa atandık. Baklavada da elimizden geldiği kadar çok kaliteli ürünler elde ettik. Birkaç tane patentimiz var bizim. Tatlı olarak yaklaşık 20 çeşit tatlımız var.
Hı hı.
30-40 çeşit pasta çeşitimiz var. Kurabiye türlerimiz var. Ezme ve sütlü ürünlerimiz var.
Çok geniş bir yelpazeye sahip aynı zamanda.
Dondurmalarımız var. Çok, evet, evet, evet.
Evet, biraz isterseniz kalite politikanızdan bahsedelim. Kemal Pastanesi'nin kalite politikası nedir?
Kalite bu. Valla gerçek bir tereyağını, yani tatlı olarak söyleyelim, ele alalım. Van'dan geliyor bizim tereyağlarımız. Hakiki merada yayılan koyunlardan elde edilen tereyağdan ve birinci sınıf Antep fıstığı kullanıyoruz.
Hı hı.
Şeker olarak doğal şeker kullanıyoruz. Glikoz değil. Yani her şey doğal.
Her şey doğal ürünlerden oluyor.
Her şey doğal, evet.
Şu anda da ekranlarda imalat tarafını görüyordur izleyicilerimiz.
Mutlaka.
Çok özenli ve titiz bir çalışma var imalat bölümünde de.
Evet.
Peki kaç kişilik bir kadro var Kemal Pastanesi'nde?
15 kişilik efendim.
15 kişilik bir kadro var.
Evet. 10 tane imalatta çalışanlarımız var. Bunların 8 tanesi usta, 2 tanesi kalfa boyutunda. 5 tane de pastanede çalışan elemanlarımız var.
Evet. Peki Kemal Pastanesi bu hizmetleri nerelere kadar götürebiliyor Abdurrahman Bey? Sadece parakende mi, toptan olarak da farklı şehirlere de gönderim gerçekleştirilebiliyor mu?
Evet.
Bizler şu an toptan çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani ve tezgahta sattığımız ürünlerle iş yapıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum sizlere Abdurrahman Bey.
Rica ederim.
Buradan son olarak izleyicilerimize henüz Kemal Pastanesi'nin pastalarını tatmayanlara neler söylemek istersiniz?
Kendileri için büyük kayıp derim. Bizi tanımayanlar için büyük kayıp derim. Yani mutlaka bir an evvel bizi tanısınlar istiyoruz.
Evet, yol yakınken dönün diyelim biz de.
Evet.
Mutlaka Kemal Pastanesi'ne ulaşın ve bu lezzetleri bir kere daha iyi olsa tadın diyorum.
Evet. Evet.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını dileriz Abdurrahman Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri kendi sektöründe lider bir firmadan daha seslendik sizlere. Kemal Pastanesi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.